6 Şubat depreminden sonra Büyükşehir Belediyesi olarak hem ilimizde hem de deprem bölgesinde aktif çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şehir merkezimizde başlattığımız ve yürüttüğümüz bir koli hizmetimiz var. Depremden etkilenip Mersin'e gelen, bir tanıdığının yanına sığınmış olan ya da kendisi ev kiralamış olan depremzedelere koli ulaştırıyoruz. Bunun için de 185 üzerinden talep oluşturmalarını istiyoruz. Talep oluşturan herkese gıda kolimizi ulaştırıyoruz. Kolilerimizde 16 kalem temel ihtiyaç malzemesi var. Pirinci, yağı, bulguru, makarnası gibi. Bugüne kadar yaklaşık 2000 aileye ulaştırdık. Ulaştırmaya devam edeceğiz. Sosyal Hizmetler Dairesi olarak depremin ilk saatlerinden itibaren Mersin'de çorba ikram ederek başladık. Çorbamız hazırdaydı. İlimizde depremden etkilenenlere çorba ikram ettik. Hemen ertesi gün mobil mutfak tırımız Samandağ'da hizmete başladı. Burada günde 5000 çorba, 4400 civarında yemek üretiyoruz. Oradaki depremzedelere hizmet veriyoruz. Mersin ve Tarsus aşhanemiz hizmetteydi. Buna ek olarak Silifke, Anamur ve Erdemli'de mutfaklar oluşturduk. Orada da yemek üretiyoruz. Günlük yaklaşık 22 bin kap yemek üretiyoruz ve depremzedelere ulaştırıyoruz. Yine dayanışma noktaları oluşturduk. 7 dayanışma noktamız var. Silifke, Kızkalesi, Erdemli, Mersin ve Tarsus olmak üzere 7 noktada. Bu noktalarda hem bağış kabul ediyoruz hem de ihtiyaç sahiplerine mama, bez, ıslak mendil, hijyen malzemeleri, giysi olmak üzere temel ihtiyaçlarını elden teslim ediyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geldik.
Hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Gerçekten bir travma yaşadık. Zor attık kendimizi dışarı. Ondan sonra baktık olacak gibi değil. Çektik kızımızın yanına geldik ama bütün eşyalarımız enkaz altında kaldı. Hiçbir şey çıkaramadık. Zaman ne gösterir onu da bilmiyorum. Evet, kızımın yanında kalmayı düşünüyoruz. Kızımın da durumu yok ama başka gidecek yerimiz yok. Şimdi bir tanıdığımız, bir ahbabımız bizi yönlendirdi size. Size ulaştık. O yönlendirdi ama 185'ten de Büyükşehir Belediyesi aranabiliyor. Her türlü yardımı yapabiliyor. İsteyenleri başvuru yapmalarını rica ediyorum. İhtiyacı olan herkes 185'ten yetişebilir.